Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Üzücü bir haberle başlatmak istiyorum. Zaten son bölümde yani anlamıştım sakatlanacağını ama kaptan yaklaşık bir ay falan aramızda olmayacak. Lan oğlum kandırmışlar beni ya. 2 gün diyor. Haydi bakalım bölümümüzün ilk maçında Rizespor'a karşı oynayacağız. O videoda yani onu fark ettim. Harbiden Ghezzal çok iyi oynamış yani. Hani Alisov Wunderverse'de attığına falan kanmışım ben orada, Alisov yıldızlaştı demişim ama gerçekten Ghezzal o kadar iyi takımı organize etmiş ki hücumda.
Oyuncuyu bir gördüm. Dedim ki ya bu oyuncu nerede? Bir dakika falan seyrettim telefondan. Dedim hemen getir bunu.
Aradan sal. Ha şöyle. Sen de Ozan'a. Ozan geri. Renat. Abi. Ama aynı zamanda da bu maçta kazanmamız lazım. Yani hedeflerimizden birini kaybettik. Ananı avradını. Ozi vur. Aha. Lan. Ozi. Ozi. Vur oğlum. Gol. İşte bu. Sen duvar olmaya çalışırken götten dayarız size böyle. Ama farklı bir antrenman metodu uygulamak lazım ona yani. Oo. Şöyle bir şey deneyelim. Ulan be, barajın altından atıp Sergen Yalçın editi koyacaktım buraya. Geto şöyle yaptı böyle yaptı dediği. Yusuf Sarı. Abi yok, bu adam atamıyor ya. O pozisyonları da o veriyor bize. Moisken vur. Abicim. Oha oha oha. Bravo kaleci. Ozi. Ozi. Vur abi. Ulan ya. Güzelsin. Ozi. Abi. Aa! Hemen toparlanmak kolay değil. Mahir Emreli.
Mevzu büyük, yürü. Yürü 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 yürü. Asansör kullanma, merdivene çık. Çabuk çabuk çabuk. Vaka çok büyük.
Bunları sikmek şart abi. Belli bizi domaltmak istiyor. Vur oğlum. İşte bu. Bu kadar ya. Sen bitiricisin ya. Yaparsın abi. Hanisiniz diyor. Hanisiniz. Vur. İşte bu be aslanım. Koçumsun sen.
Bum bum bum. İşte bu be kale. İçeride de tutabilseydik iyi. Ha. Sen de öyle. Oo, çok güzel. Ozi, şükürler olsun bir galibiyet aldık sonunda. Şimdi de Eyüpspor maçı. Onlara çok kez dom aldık. Ama artık bugün dom almayacağız onlara. Vur. İşte bu. Offside de yok gibi geldi bana ama bilemedim. Offside. Son dakikada dümenden bir gol geliyor gibiydi ama olmayınca olmuyor. Alexic ulan telefonda çalacak zamanı buluyor ya. Harbi diyorum böyle bir şey olamaz. Vurken yok abi girmiyor. Girmiyor. Geçenki saçmalıktan sonra inşallah bu maç malca gerizekalıca bir maç olmaz. Adam gibi güzel bir maç olur. Yerine de kimseyi almayacak. Bu takım mutsuzken en azından bir sebep veriyordu. İşte bu be. Gol be Moisken. Bu. İyi ki varsın ya. Bravo lan Dubois. Çok güzel lan Alexic. Ki. Yusuf Sarı bir tane plase gol be.
Bırak telefonu, bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne oldu?
En atılmayacak adam aldı.
Fine. I'll do it myself.
Yusuf hadi. Abicim. Bir kere de girsin lan. Hoş görülecek bir durum değil bu ya. Ben gerçekten anlaşılacak bir durum değil ya. Sürekli olamaz ya. Sürekli olamaz. Kayserispor geldi deplasmana. Koyup yollamak en büyük temennimiz tabii ki de. Hadi bu forma uğurlu gelsin bize. Öyle. Döndün, vurdun. Vurdun. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Maç başlar başlamaz soktun.
Anladım ki aşkın bir anlamı yok mesele. Sadece gururu. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldu. Bu nasıl bir savaştı anlayamadım kalıcı bizdeki hasar. İstesem de kapanmıyor açılan yaralar. Of, bu nasıl dünya? Belki de her şey yalan. Doğru yer yanlış zaman.
İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım. İkimize birden yükleniyorlar ama sen ağlama. Durma git, buna da alışırım. Olmasan da seni yaşatırım.
Göztepe, göz göz Göztepe. Haydi bakalım maçımızı yapalım. Atamayacağım zamana doğru. Her iki durumda da. Yani ben gol atsam da atamasam. Yani mesela atacağım şimdi. 85 vuruyorsun abi. Atacaksın. Ben inanıyorum sana. Aleksic. Oo! Hadi bakalım. Vur oğlum. Bu kadar. 85'te soktuk. Şimdi defansa öyle bir yatacağım ki. Evet. Bodrum Spor maçı. Bölümümüzün son maçı da olabilir. Olmayabilir. Ama keyfime kalmış. Anlıyorum top kaptıracağımızı. Bu da yani bizi feci bozuyor. Mahir Emreli ilk golünü at. İşte bu be. İşte bu. Attı Mahir Emreli ilk golünü. Yusuf Sarı. Haydi. Vurdu. Tamamdır. İlk yarıyı önde kapattık. İkinci yarıya da şöyle. Alexis düşmüş yine ya.
İnsaf burada hiçbir korsan ölümle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim?
Moise Kent diyebilirim. Sonra da Kent derim ya. Şu an oynamıyor ama yani çok gol veya asist katkısında da abi bu adam niye sürekli direkt vuruyor ya? Gole sevinemedim ya. Böyle bir şey olamaz. Enis Verdi bu kadar hızlı değilsin. Ozan. Aa şaka. Paul Pogba. Ozan'a doğru. Bartu. İlk maçından golüyle şereflendirebilirdin ama yapamadın. Bravo.
Ya ebenin ama ya.
Bayağı iyi oynadık ya bu maçı. Moise Kean maçın adamı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yani kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.